Ekrem Çelebi de Muharrem Ertaş, Çekiç Ali, Hacı Taşan, Neşet Ertaş geleneğinde o yolun yolcusu ve o yolda ilerleyen.
Yolumuz da aynı, yöremiz de aynı.
Hı hı, tabii ki.
O, o, onlar da e, Kırşehir, ben de Kırşehirli olduğum için e, sizin de biraz önce buyurduğunuz gibi yol da aynı, yöre de aynı, türküler de aynı, yürek de aynı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ben bugün yarimden ayrı düşeli, her günüm bir yıla döndü gidiyor. Gene zindan oldu dünya başıma, sinema taşlara yandı gidiyor. Gönlüm boş hayale kaldı gidiyor. Gene zindan oldu dünya başıma, sinema taşlara yandı gidiyor.